Bana göre eşcinsellik de bir hastalık.
Ya, ne diyeceğimi bilemedim burada. Gel bir anda hani ciddiye mi alıp
Nasıl hastalık?
Ya bana göre bir hastalık yani.
nasıl bir hastalık?
Olur mu öyle şey? Nasıl?
Ya bana göre bir hastalıktır yani, tabii bir süreç değildir. Benim fikrim bu. Yani herkes istediğini istediğini düşünebilir. Siz farklı düşünebilirsiniz.
<laughs> Ya, ya o kadar hakikaten böyle bir şey beklemiyordum ki güleyim mi, sinirleneyim mi, nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum ya.
Siz ağlayın.
<laughs> Ağlayabilirsiniz.
<laughs> Siz söyleyin madem, ben karışmayayım.
Ha, yani hastalık olarak görmek bence büyük bir kesime çok büyük bir hakaret yani doğal olarak hayır, sosyal sosyal bir olgu olarak bakabiliriz.
Ay niye hakaret o? Ya bu benim fikrim.
Bunun böyle hani e, çevresi ya da annesi ya da babası ya da etrafındaki insanlar eşcinselliğe itiyor diyebilirsiniz ama bir de biyolojik bir şey var ve insanlık tarihi boyunca mesela Greco-Roman tarihe bakacak olursak o bir normdu. Eşcinsellik bir normdu.
Ama toplumun,
Hatta evlilik böyle yapılması gereken ama sıkıcı ve kötü bir şey olarak görülüyordu. Yani siz
yani insanlar evlenmek sıkıcı olduğu için mi eşcinsel oluyorlar diyorsunuz?
hayır yani çocuk sahibi ol hayır çocuk sahibi olmak için evleniliyor ama aslında erkeklerin erkek sevgilisi var. Kadınlar zaten neredeyse köle gibi sadece çocuklara bakıyorlar. Ve yani e, kadınlarla birlikte olmak dünyanın en aşağılık şeylerinden bir tanesi olarak kabul ediyor.
O zaman zaman oluyor mesela, eski Giritliler öyle.
Yani ama siz evet Roma'da yaşıyor olsaydınız o zaman
Ben Roma'da yaşamıyorum, bu dönemde yaşıyorum. Ya ben toplumun kesin normları vardır. Yani şimdi toplumun geneli bu işi olumsuz olarak bakar. Ben de onlardan birisiyim. Ama yani kişinin kendi tercihidir. Bir şey demem ama benim görüşüm bu. Yani ben ona şunu yap bunu yap da demem. Ama benim görüşüm budur yani. Allah yardım etsin diyor.
ama ya,
Allah yardım etsin diyorum yani.
ya, <laughs> niye bana bakıyorsunuz? Benim saldırmamı bekliyorsunuz değil mi?
Hayır, şaşırdınız fazla da.
Direkt böyle. Hayır şaşırdım çünkü hani saygı, o, o- bu bir insanın seçimi deyip geçmek başka. Bir de Allah yardımcısı olsun demek acayip aşağılayıcı geliyor bana.
Hayır niye aşağılayıcıya yardım etsin?
Evet.
Allah'ın yardım etmesi kötü bir şey mi yani insanlara? Hayır şimdi bu işin sonu şu biliyorsunuz. Bana göre özgürlüklerin bir sınırı vardır. Şimdi o öyle bu böyle, sonunda Hollanda gibi beş yüz metre ileride kokain satılır, üç yüz metre ileride eroin satılır diye tabelada asasın denir kalkılır yani.
Ya eşcinsellikle uyuşturucunun ne alakası var?
Yani her türlü yani.
Ya bu direkt şeye gelecek. Şimdi hastalıklardan bahsedeceğiz. AIDS gibi hastalıklar eşcinseller yüzünden çıkmıştır. Ee, Onlar da belasını bulduğu kadar ge- gelir bu tez.
Diyor, ben öyle bir şey demiyorum. O tıbbi bir meseledir. Ona karışmam ben. Neden çıktı, ne oldu, hangi virüs, bakteri yapıyor, yapmıyor o ayrı bir şey. Yani o ama dediğim gibi yani toplumun genel kuralları vardır. Şimdi burada e, son zamanlarda, hayır son zamanlarda
Ama kuralları işte normlara göre değişiyor. Yani demin dediğim gibi sonuç itibariyle bir, bir yıl önce bu bir normdu. Eşcinsellik bir normdu. Şu anda değil. Şu anda olmadığı için buna anormal gözüyle bakmak bana çok tuhaf geliyor.
anormal, dinen de anormal, insan, e, top, Türk toplumu açısından da anormal, Müslümanlığa göre.
Hangi dine göre?
Bu ülke Müslüman bir ülkedir.
İşte Müslüman.
Yok, her dine göre.
Yani diğer Hristiyan, yani
Her dine göre sadece Müslümanlığa değil.
Ya Hinduizm'de öyle bir şey yok.
Papa, Hinduizmi din say olarak sayıyorsanız olabilir.
Nasıl din olarak sayıyorsunuz?
Biz ehli kitap saymıyoruz biliyorsunuz yani.
Ya dünyada ikinci büyük popülasyona sahip bir ülkenin dinini nasıl din olarak saymazsınız?
Hayır, Hindular... Ya ben, ben...
Yani inanmak, inanmak zorunda değilsiniz ama din olarak saymak zorundasınız.
Hayır, ben onun istatistiğini tutmuyorum. Ama mesele şudur. Hristiyanlık ve Yahudilik e, tek tanrılı dinlerdir. Yani e, Allah tarafından gönderildiğine inandığımız dinlerdir. Ama Hinduizm, Budizm gibi dinleri biz Müslüman olarak Allah tarafından gönderildiğine inanmıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de buna işaret var mı? Yok.
Ama her şey işte o, o normdan bakarsanız tabii ki yok.
Ya
Ama bu demek değil ki o din değil. Yani o
hayır, o bir din, inananlara vardır, şey yapan var. Onlar için dindir. Bana göre din değil.
Müslümanlığa göre din değildir.
Ha, bana göre değil, bana göre de değil. Yani şimdi dediğim gibi burada ben kendi ölçümden bakıyorum. Yani o kadar, yoksa milyonlarca insan bir şeye inanıyorsa o saygı duyulur. Onlara ben saygı duymuyorum değil. Hiçbir zaman için şey yapmıyorum. Ama benim gözümde din olarak görülmüyor. Yani Hristiyanlık ve Yahudiliğe baktığım gibi bakmıyorum ben onlara.
Tek tanrılılık, kıstas.
Ya tek tanrılığın yanı sıra şimdi bizim Allah tarafından
Yalnız gelen maillerin çoğu e, Erhan'ı destekliyor. Lut kavmini örnek veriyorlar.
Ya tarihe gidecek olursak bir şey doğrudur, yanlıştır, dini kitaplarda malum işte İncil'de de, Tevrat'ta da, Kur'an-ı Kerim'de de Sodom ve Gomorra'dan bahsedilir, Lut'lardan bahsedilir. Ama sonuç itibariyle yani burada dünyanın dört bir tarafında eşcinsellik diye bir şey var. Ve biz bunu böyle aa kötü, aa işte günahkar diye bakıp görmemezlikten Erhan ve benzeri
Biz demiyoruz, Erhan söylüyor. Erhan diyor.
ya ben kötü demek ben kötü olarak görüyorum ve kötü derim.
bakış açıları.
Yani ben onlara karşı şu yaptığım yapılsın değil.
Doğallığa karşı diye mi?
Doğallık karşı değil. Bu toplumda eşcinselliğin yayılmaması lazım Avrupa'da olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi. Yani bunun yayılması toplum sağlığı açısından olumsuz bir gelişmedir. Ama olabilir. Bunlar olacaktır. Dün de vardı, bugün de var, gelecekte de var.
Ama bir dakika, bu toplumda diyorsunuz Osmanlı toplumu eşin, yani Murat Bardakçı eş, Osmanlı'da cinsel hayatla ilgili bu kadar derin inceleme yapmış ve e, enteresan şeyler yazmış bir insan olarak herhalde destekler.
Hayır.
Osmanlı top, bu toplum deyince aklıma geldi. Osmanlı'da da eşcinsellik çok yaygın bir şeydi.
Var.
Şimdi bir dakika, oranını bilemeyiz.
Oranını bilemeyiz ama sonuçta kültürel hayatının içinde çok önemli bir yer kaplıyordu.
<clears throat> Bugün bilemediğimiz gibi. E bugün de var.
Bugün de var.
Şimdi Pelin Hanım mesele şu, bakın.
Yani bu sonuçta hani birdenbire Amerika'ya da böyle Avrupalıların e, günahkar yolları bize böyle sinsice giriyor gibi bir şey yok.
Hel, Helmut... Yok yok.
Bizde de vardı.
Hayır.
Hatta bizde daha fazla vardı.
Hayır, bizde yok demiyorum ben. Geçmişinde de vardı toplumun, bugün de var, gelecekte de olacak eşcinsellik. Ama biz bunu minimum seviyede tutmak zorundayız. Neden minimum seviyede tutmak zorundayız? Bu halkın yaşaması için.
Toplumun temel direği ailedir. Eski Almanya Genel e, Baş, şey, Başkanı, e, Cumhurbaşkanı Schmidt diyor ki kitabında Avrupa'yı Avrupa yapan değerler bitti diyor.
Chancellor.
Bunların başında aile geliyor diyor. Siz eşcinsellik bir toplumda yayıldığı zaman aile kurumu çöker. Aile kurumu çöktüğü zaman
Ya farklı tür aileler olamaz mı?
olmaz. O toplum biter.
E bu, hiç buna katılmıyorum.
Bakın şu anda Avrupa'nın en büyük, ya bunu Schmidt söylüyor.
Hiç katılmıyorum.
Ee, Sabancı Üniversitesi tarafından yayınlanan kitabında hayır hayır Schmidt değil.
Ya Schmidt niye bizim, niye bu Schmidt bize şey bir mihenk taşı olarak almamız gerekiyor?
Bakın şu anda bana göre Türkiye'nin iki tane avantajı var. Bizde para yok. Aile ve gençlik. Türkiye'nin en önemli iki değeri bu. Bu iki değerini ayakta tuttuğu müddetçe Türkiye kendi gelişimini sağlayacaktır.
Peki bir dakika, iki kişi, iki, bir eşcinsel çift aile olamaz mı?
Aile kurumu... A, a, çocuk nereden olacak?
Ne, yani her, nasıl olmasın?
Uzaydan uzaydan gelecek hali yok. Nereden gelecek çocuk?
Her tarafta sperm bankası, donörler vesaire bunlardan bahsediliyor artık.
Erkek erkek erkeğe bir eş, erkek erkek erkeğe hayır iki tane erkek arasındaki eşcinsellikte nereden çocuk olacak?
Erkeğe çok ihtiyaç da kalmadı ayrıca. Her tarafta çocuk var.
Sonra o çocuk sağlıklı bir çocuk.
Bu kadar çok çocuk var etrafta.
Hayır o bugün var işte aile aile çok olduğu için var.
Çocuklara yazık değil mi?
Yarın olmayacak bu. Yani hayır hatta şey de anlaşılmıyor bakın.
Çocuk her zaman olacak. Ayrıca başbakanımız her aileye üç çocuk birden.
Ben yine tarafsızım, dinliyorum.
Ombudsman olduk yine.
Ombudsman olarak dinliyorum.
<laughs> Hayır bakın mesela şey de anlaşılmadı yine.
Nereden çıktı şimdi?
Mesela başbakanın bir lafı vardı, üç çocuk. Şimdi millet millet bunu anlayamadı.
Evet, bana, bana göre çok ters geliyor.
Yani o şu demek.
Ne demek anlıyorum?
Hemen karşı çıkıldı.
Niye karşı çıkılmasın ya? Bizim işsiz, işsizlik gibi, yani son rakamları okudunuz mu?
Ya niye karşı çıkılsın ya? Ya başbak
Yüzde otuzun üstünde işsiz, işsizlik var gençlerde.
olabilir. Olabilir.
O, o iş sorunu var bir. İki, eğitim sorunu Türkiye'de her zaman konuşuyoruz. Burada da sürekli gündeme getiriyoruz. Eğitimle ilgili çok... Niye yüzünde? <laughs> Herkes gülüyor burada.
Hayır Murat Bey'e göre, size gülmüyor, Murat Bey'e gülüyor. Çekildi kenara.
Ben sizi dinliyorum.
Tamam.
İbretle ve dehşet ama zevkle.
<laughs> İbret ve dehşet dedi.
Yani üç tane çocuk demek, o çocuklara, herkes o çocukları eğitecek. Yani bir aile üç çocuk sahibi olacaksa o çocuklar eğitilecek ve o çocuklara iş bulunacak demek.
Hı. Şart merkezin eğitilmesi.
Ne demek?
Ya toplumun toplumun yüzde yüzünün eğitilmesi şart mı?
Evet, herkesin eğitilmesi şart.
Yani bir de böyle, hayır bana göre şart değil.
Evet şart. Evet, illa da üniversiteye de gitmek zorunda değil. Teknik okulda olabilir, başka bir şeyde olabilir ama eğitilmesi şart.
Tamam. Hayır. Hayır. Yani yüzde yüz herkesin eğitilmesi şart değil. Türkiye'de bir de yanlış kanaat bu. Herkese eğitecekler. Yani hayır.
Ne yapacak?
Yani insanlara belli bir yani hayır boş boş okey değil ya.
İnsanlar illa boş boş okey mi oynayacaklar?
İnsanlar ille yani çok üst düzey eğitim almak zorunda mı herkes? Toplumun yüzde yüzü.
Üst düzey demiyorum ama herkesin bir, bir yerde bir profesyonel olması gerekiyor. Birisi bir kaynakçıdır, birisi bir e, işte boyacıdır, birisi e, telefon şey yapar, o, onu halleder.
Hı. Tamam. Hı. Tamam.
Birisi üniversitede hocadır, birisi çay yapar ama sonuç itibariyle...
Bak pis pis gülüyor.
Ama yani gerçekten bu, bu bakış açısını anlamıyorum ben.
<laughs> Yani, hayır bakın bakın mesele şu. Bak bakın Sayın
Üç tane çocuk demek çok büyük, çok büyük bir sorumluluk demek.
Biz salgın konuşacaktık değil mi?
ya hayır başbakanın dediği son derece doğru. Üç çocuk demek Türk milletinin devam etmesi demek.
Ya Türk milleti bence harbi harbi devam ediyor.
Bir dakika, tek çocuk olsa bitecek mi?
Bitiyor tabii. Avrupa'nın nüfusunun, Avrupa'nın en büyük problemi ne şu anda? İhtiyar nüfus.
Nüfus sirkülasyonu olmazsa ne olur?
Ya ne kadar mikro düşünüyorsunuz ama yani
Ya
Allah Allah.
vallahi ben mikro mikro makro anlamam.
şöyle bir sorun var. Avrupa, ama öyle yani Türkiye ya da Avrupa diye konuşmuyoruz.
Çok basit bir şey. Bakın çok basit bir şey. Şu anda
Dünyada dünya kapasitesini yani şey anlamında, stok anlamında, hayvan anlamında, bitki anlamında zorluyor şu anda. Küresel ısınmadan bahsediyoruz.
biz mi zorluyoruz? Çinler zorluyor.
Ha biz de zorluyoruz. Biz dünyada on yedinci kirleten ülkelerden bir tanesiyiz. on yedinciyiz ve bu anlamda geldik ama sonuçta buna yani önce Çin'e ve Amerika'ya bakalım, ondan sonra onlar yapsın.
Bak yine geldik çevre kirliliğine <laughs> yani. Ya bizim kirle ya etmeyin. Biz on yedinci kirleten olsak ne olur? on beşinci
Ne demek on yedi?
Şimdi bu arada çok
kirleten ne olur ne olur?
Of of of.
mesaj geliyor. Ee, çok e, şeyler soruyorlar. Ee, mesela bir seyircimiz Sayın Turgut Avcılı, efendim o gönderdiğiniz resim palavradır.
Ne soruldu?
Ee, bir e, eşcinsel çift resmi gönderilmiş.
Hmm.
O resim palavradır, şöyle palavradır. Bunu
Hangi çift?
yeni internette dolaşan resimlerden biri gelmiş. Eski bir çizim taklidi. O palavradır ama şu kadarını söyleyeyim. Bizde eski e, el yazmalarımızda falan onun daniskası çizimler vardır. O resim galiba Amerika'da yaşayan bir İranlı şeyindir. Modern minyatürcünündür. Kavganız bitti mi? Devam ediyor mu? Tarihe girelim
Ya
Yok ben ben
mi?
bu sonsuza
şeyi
Şimdi ne
dek
söyleyeceğim.
oldu?
Şey bakın. Başbakanın üç çocuk demesinden hemen şunu çıkar. Şu anda Türkiye'de çocuk sayısı bir ve yarıma düştü. Yani ya, ya bir oluyor ya hiç olmuyor.
Yarım çocuk nedir?
Bu da yarım çocuk demek. Şimdi üç çocuk demesi yani nüfusun sürdürülebilirliğini işaret ediyor ve bana göre son derece olumlu bir işaret. Neden? Yani ben e, siyasi fikrine katılayım katılmayayım ama bana göre çok doğru bir hareket yapmıştır. Ama Türkiye'de bunu anlamayanlar hemen veryansın ettiler. Ya şunu açık oturun düşünün. iki bin otuz sekizde diyor Türkiye'nin nüfusu eksiye inmeye başlayacak diyor. Avrupa'da gözümüzün önünde şu anda Avrupa ne yapıyor? Çocuk büyütmüyor, köpek, köpek gezdiriyor. Biz de mi öyle olalım yani?
belki daha güzel.
Niye daha güzel? Dünyada
Çocuklarına bakamayan bir millet olmasındansa sokak kedilerine ve köpeklerine bakmalarını tercih ederim ben.
vallahi, vallahi insan in, in,
Açıkçası.
Şimdi eşcinsellik hastalık mı değil mi?
be,
Bir karara vardınız mı?
vallahi çocukla ilgili bir şey söyleyeyim de bana göre yani dünyadaki en önemli sevgi çocuk sevgisidir.
Tabii ki değil.
Allah herkese nasip etsin çocuk sevmeyi. Yani ne kedi, ne köpek, ne kuş, ne zengin, ne hiçbir şey vardı.
Kediniz köpeğiniz var mı?
Çocukken besledim. O çocukken beslenir bırakılır.
<laughs> Nasıl ya?
Bizde niye var? Bir dakika.
Ne demek ya?
Ya sizde çocuk yok ondan.
Yani ne çocuğun substitute'u mu bu?
Ya ben senelerce kedi besledim, köpek besledim ama o o zamanlardı. Şimdi Allah nasip etti, iki tane çocuğum var. Ben şimdi onlarla ilgileniyorum. Zamanımı vere... Bakın kedi köpek beslemenin en önemli sebebi o. Çocuk yok. Ne yapacak adam?
<laughs> İnanmıyorum ya.
Hayır ne yapacak? Yani evde yalnızlığınızı paylaşacak bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz.
Gerçekten.
Bir kedi alıyorsunuz, köpek o yetmiyor, ikinci kedi, üçüncü kedi, yedinci kedi, kırkıncı kediye kadar çıkıyor ondan sonra.
Ya ben çocuk ben çocuğum olmadığı için kedi ya da köpek beslemiyorum. Ben O hayvanlar benim hayatıma gerçekten çok büyük bir güzellik katıyorlar ve hiçbir insandan bulamadığım kadar şefkat ve sevgi görüyorum onlarda. Dolayısıyla evet, çocuk tabii ki güzel bir şeydir. Allah çocuklarını bağışlasın ama
Bakın onu, onu çocuk sahibi olmadan anlayamazsınız. Bunu ben mesela çocuk sahibi olmadan önce çocukları severdim.
ya bu tipik yani çocuk sahibi olanların çocuk propaganda yapması
Kendi...
Evet,
yani
Hayır, propaganda falan yapmıyorum.
evet, evet.
Bakın özellikle
özellikle yeni doğ- doğuran kadınlar böyle ah senin de çocuğun olması lazım sürekli bu
üç tane çocuk
Bak neye benzettiler seni.
muhabbet döner.
Yeni doğan kadınlar.
<laughs> üç tane çocuğunuz olsun görürsünüz. O zaman başbakan haklıymış diyeceksiniz.
Yok yani olmayacak.
Üç tane hem de.
Ve iki tane de olabilir yani. Bari nüfus eksi olmaz o zaman.
Bu arada yeri gelmişken Murat Bey kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Gelen <clears throat> mesajlara da teşekkür ederim efendim. Şimdi netice, konuya gireceğiz de çünkü on beş dakikadır hastalık, hastalık mıdır?
Hastalık değildir eşcinsellik.
Ya bana göre öyledir.
Nasıl? Ya hastalık bak hastalık burada hayır ama yani bana göre bir şey değil.
Ya bakın bana göre diyorum ya genel genel
Böyle büyük bir böyle böyle büyük bir cümle kur, kuruyorsanız
ya ben, biz toplumumuzu korumak zorundayız. Bakın insanların bakın şu var.
ya cinsel tercih diye bir şey var ama.
Biyolojik ihtiyaç, bir, bir, cinsel tercih diye bir şey olabilir. Ama siz bunu iyi gösterdiğiniz zaman toplumda yayılmasını engelleyemezsiniz. Biz toplumu korumak zorundayız.
Pelin Hanım, bir seyircimiz sizin tövbe etmenizi söylüyorlar. Birçok seyircimiz de seni kınıyorlar artık.
Niye kınıyorlar?
Tamam.
E işte
Ya toplum zaten devam ediyor ve fazlasıyla çok insan var.
nasıl olur bu devirde böyle bir şey diyorlar.
Ha bir de bu çıktı. Bu devirde böyle bir şey. Niye? Ben istediğim gibi düşünürüm ya. Ben baskı mı yapıyorum? Elime silah alıp tehdit mi diyorum?
Hastalıktır diyorsun. Bir eşcinsel bir değilim.
Olabilir.
Benim çoğu arkadaşım eşcinsel. Gerçekten de öyle. Şimdi benim bir arkadaşım şurada oturuyor olsaydı ve sen bu bir hastalıktır deseydin ne nasıl hissederdi? Hiç hoş hissetmezdi.
Olabilir ama hastalıktır.
Bunu böyle kendi vebalı gibi hissetmek.
Hayır, vebalı demiyorum. Bir hastalıktır diyorum.
Ya bir hastalık ama yani bu bir cinsel seçim. İnsanların yatak odasında yaptığı bizi ilgilendirmiyor.
Bakın bu hem bu top, bu toplumsal bir hastalıktır.
Hakikaten ilgilendirmiyor.
Toplumun korunması lazım. Yani özgürlüklerin sınırı bir yere kadardır. Yani yoksa ondan sonra Hollanda'da olduğu gibi şey, yakında zaten onu da diyecekler. Son zamanlarda köşe yazarlarımız ona başladı. Kokain de uyuşturucu mudur? İşte uyarıcıdır. Böyle abuk sabuk yazılar yazıldı, yazılmaya başlandı bu ülkede ya. Yani ben şunu görüyorum zaten. Avrupa'da ne varsa on on beş sene sonra bu ülkeye geliyor. Biz asgariye ne kadar zararımı, toplumun zarar görmesini asgariye in...
Ya buradan gidiyor Allah aşkına. Uyuşturucu konusunu açacaksak yani Avrupa'ya ve dünyaya yayılan uyuşturucunun yüzdeleri ortada.
Evet.
Yani buradan transit geçip gayet güzel yayılıyor ortaya.
Buradan trans geçiyor da orada o dükkanlarda serbestçe satılıyor.
Efendim gelen mesajlara göre
Serbest sadece marijuana satılıyor.
Hollanda'da. Hollanda'da.
Hollanda'da e, kokain falan açık değil.
Erhan, bir seyircimiz Onur Bey senin birkaç saat susmanı istiyor.
Birkaç saat.
Bir başka seyircimiz sizin toplumun değerlerine saldırdığınızı söylüyorlar.
Efendim bir kısmı sizi destekliyor.
Siz de tebessüm ederek bunları okuyup
E ne yapayım, birdenbire bu konuyu okuyarak değil, ben sizleri dinleyerek dediğim gibi dehşet, ibret ve zevkle dinliyordum.
Sizin görüşünüz nedir?
Sonuç,
Biz görüşümüzü söyledik. Sizin görüşünüz nedir Sayın Ombudsman?
ben ombudsmanım, ombudsman görüş vermez. Ben hakim değilim. Netice hastalıklı değil dediniz. Bir şey varabildiniz mi? Hayır.
Şart değil varmamız ya. O onun fikridir, bu benim fikrim.
Tamam, o zaman şu asıl,
daha eğlenceli hastalık konuları.
Yani Pelin, Pelin Hanım her şeyde olduğu gibi burada da aşırı özgürlükçü bir tavır şey yapıyor. Ben aşırı özgürlükçülüğe karşıyım.
Aşırı özgürlükçü değil, özgürlükçü.
Özgürlüklerin sınırı vardır.
Yani çünkü bu cinsel seçime bağlanıyor.
İşte o özgürlükçülük aşırı özgürlükçülük.
Ve bana aşırı gelmiyor işte.
İşte size gelmiyor ama bana göre aşırı.
neyse onları bir tarafa bırakıp
Bir gün evet cinselliği konuşuyoruz. Osmanlı'da cinsellik de eminim seyircilerimizin ilgisini çeker. Çünkü bir sürü e, şehir efsanesi var.
bir, bir,
Birçok şehir ev. Burada sürü denilebilir çünkü insana demiyoruz. Şehir efsanesinden bahsediyoruz.
valla pek nazik bir söz değildir yani. Bir hayli, bir çok daha iyi bence. Siz bilirsiniz tabii. Bitti mi şimdi eşcinsel gay şey tartışması?
Biz tartışmadık ya. Bir laf attınız ortalık, ortalık karıştı.
Ben ne attım?
Yani şey gibi.
Evet, ben birdenbire buraya nasıl girdim?
Görünmez bir el uzandı. Ortalığı karıştırdı, bıraktı.
Şimdi efendim hastalıklara geçelim sevgili seyirciler.
Az kalsın yalnız arada yine bir çevreye giriyorduk. Ben kendimi tuttum. <laughs> Yani Türkiye yine on yedinci on yedinci demeye başladı.